Şimdi Orkun Albay gündeme getirdiğimiz bu açılım meselesiyle bağlı çok net ve sert itirazlarda bulundu. Bunun bir ihanet projesi olduğunu anlatıyor. Bunu anlattığı için de biraz daha fazla hedef haline geldi. Özellikle Devlet Bahçeli'yi halkı askerlikten soğutma diye bir madde var. Bu suçlamayla hakkında suç duyurusunda bulunması. Özellikle Abdullah Öcalan biliyorsunuz affı gündeme geldiğinde umut hakkı kullanması, Bahçeli'nin önerileriyle bu yolun açılmasına çok sert bir şekilde eleştirdi. Ve bu tavır MHP'ye yakın olan çevrelerde çok büyük bir rezonansa yol açtı. Adeta kimyaları bozuldu. Bu şekilde bir restleşme çok nadir olmuştur MHP camiasıyla belli bir isim arasında. Bu sefer o kadar farklı bir etkiye tepki oldu ki neredeyse Türkiye'nin sağduyulu bütün kesimleri Orkun Albay'ın, Orkun Özeller'in arkasında durdu. Çünkü zaten MHP'nin bugüne kadar hem bu irrasyonel açılım politikaları hem AKP'ye koltuk değneği olması, Erdoğan'dan daha çok savunur hale gelmesi, kitleler nezdindeki MHP'nin güvenilirliğini zaten sorgulayan bir duruma getirmişti. Hele hele Sinan Ateş suikasti, cinayeti, üzerindeki soru işaretleri, MHP ile mafya arasındaki o mesafenin giderek daralması, birbirine hatta iç içe geçmesi, zaten birikmiş bir enerji vardı MHP'ye karşı. Bu Orkun Özeller olayında tamamen artık bir tsunami'ye dönüştü. Şu anda ne yapacaklarını bilmez haldeler. Yani bir adam çıktı dedi ki kral çıplak, darma duman vaziyette. Kimyaları bozulmuş durumda. Ne yapacaklarını bilemez haldeler. En sonunda işi ölümle tehdide kadar vardırdılar. Kaos kurbanı olmasın diye manşetler atıldı. Bakın, kaos kurbanı olmasın demek ne demek bir asker için? Yani arada kurban olmasın, birilerinin şeyine gelmesin mealinde bir tehditti. Bu adamlar gerçekten sıradan askerler değil veya öyle ciddiye alınmayacak karakterler değil. Bunlar deyim yerindeyse mermiye kafa atan, ömrünü terörle mücadelede geçirmiş özel askerler, özel birliklerin komutanı üstelik. Şimdi MHP'deki bu şey takımı o yüzden ne yapacağını bilmez bir halde sürekli olarak Orkun Albay'ın bir dönem İYİ Parti'de siyaset yaptığını öne çıkartarak bu kimliğini örtmeye çalışıyorlar, itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar. Bunların tabii hiçbir önemi yok. Herkes normal şartlarda siyaset yapabilir. En doğal hakkıdır. Zaten yapmaması büyük eksiklik olur. Yani Orkun Özeller gibi karakterli, cesur, dürüst, idealist insanların siyasette olmasından kim niye rahatsız olsun? Vatansever, milliyetçi, gerçek milliyetçi. Onun için çok bocalıyorlar, çok şaşırmış vaziyetteler. Şu anda bu işe bulaştıklarına da belki veya Orkun Albay'ı karşılarına aldıklarına da bin pişmanlar. Çünkü bu işin nereye kadar gideceği, bu işin sonunda nasıl bir tablo çıkacağı gerçekten kestirilemez bir durumda. MHP belki şu ana kadar dışarıdan gelen tepkileri bir şekilde absorbe edebiliyordu, bir şekilde olayı kapatabiliyordu veya işte baskıyla bir takım yöntemlere başvurarak olayın üstünü örtebiliyordu. Ama Orkun Albay'ı da bir şeye kaya tosladıklarının farkındalar. Bu yüzden de büyük panikteler.
Büyük bir rahatsızlık var şu an MHP camiasında. Herhalde en son çare olarak sesini bir müddette olsa da kesmek için, kısmak için cezaevine Devlet Bahçeli'nin şikayetiyle kamu görevlisine hakaret gibi çok muğlak bir şeyle önce gözaltına aldırdılar ve şu anda Ordu'da bir cezaevinde tutuklu. İnanın ki Orkun Albay tutuklandığından beri onun dava arkadaşları, devre arkadaşları, meslektaşları binlerce yorum ve destek mesajı geliyor. Orkun Albay yalnız değildir. Orkun Özeller bizim kahramanımızdır. Orkun Özeller'i harcatmayız şeklinde on binlerce mesaj yağıyor. Yani kime çattıklarını, neye tosladıklarının farkında değiller bence daha. Hala yukarıdan konuşuyorlar. Hala Orkun Özeller'den bir şey çıkartmaya çalışıyorlar. Bir skandal, bir açık bulmaya çalışıyorlar. Tek ellerindeki dile getirebildikleri sav. Sen o zaman İYİ Parti'den niye belediye başkanı adayı oldun? Niye Meral Hanım'a danışmanlık yaptın? Bu mu yani? Bu mudur? Bana Türk dünyasının her yerinden dünden beri mesaj yağıyor. Orkun Albay'ın durumunu soruyorlar, merak ediyorlar. Yani Orkun Özeller şu anda gerçekten çok önemli bir isim, bir sembol haline gelmiş durumda. Kendisine milliyetçiyim tanımlamasını yapan sağduyulu hiç kimsenin bu akıl tutulmasına onay vermesi, razı olması, destek vermesi beklenemez. Resmen kendi bindikleri dalı kesiyorlar. Şu anda iktidar ortağı olmanın vermiş olduğu güçle savcılar üzerinde, işte hakimler üzerinde belli bir etkileri var, belli bir ağırlıkları var ve bunu kullanarak şu anda bu tepkileri bastırmaya ve şey yapmaya çalışıyorlar, absorbe etmeye çalışıyorlar. Ama dediğim gibi bu hiçbir şekilde başarılı olması mümkün olmayan bir tutum. Yani öyle bir kayaya tosladılar ki, öyle bir kişiyi karşılarına aldılar ki, dediğim gibi bunlar <laughs> aynı zamanda çılgın Türkler yani. Mermiye kafa atan, ölüme gülerek giden, Boğazlayan Kaymakamı Mehmet Kemal gibi, Hasan Tahsinler, Kubilaylar gibi ölümden korkmayan adamlar. Öyle bir hata yapmış oldu ki MHP, tıpkı İran 2020'de Türkiye ile Azerbaycan'ın ortak hareket ederek Karabağ'da bir statükoyu bozduğunu çözememişti. Bir türlü anlayamamıştı o dönem olup biteni İran'daki yönetim ve bu travma onları gidip Ermenistan'ın yanına hizalanmak gibi büyük bir hataya sevk etmişti. Yani İran gibi bir Müslüman olduğunu iddia eden bir devletin Ermenistan'ın yanında Türklere bu kadar düşman, böyle bir hasım olmuş bir rejimin devletin yanında saf tutması ne kadar akıl tutulmasıysa şu anda MHP'nin de açılım üzerinden DEM'le, PKK çevreleriyle bir hareket ediyormuş görüntüsü verip kendisinin gönüllü taraftar olması gereken, doğal müttefik olması gereken seçkin askerleri hasım, hatta düşman haline getirecek bir politika kuyusuna düştü. Kendi kendilerine bu tuzağa düştüler. Bakalım ne olacak?